Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Proton Bus Simulator'a nasıl map indirilir, nasıl kurulur onu göstereceğim. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz başlayalım. İlk önce ara kısmına direkt Proton Bus Simulator yazacaksınız ama onu kısaltmışı da yazabilirsiniz. Yani P B S U yazabilirsiniz. Sonra mods yazıyorsunuz. Sonra maps Maps yazıyorsunuz. Sonra istediğiniz map'in ismini yazın. E, ben Zernike yazacağım. E, sonra Zernike map şuna basacağım. Ve burada indireceğim arkadaşlar. Sonra Mediafile'den indir basıyorsunuz. Sonra <clears throat> Zernike B S C Update bir yazıyor. Buna da basıyorsunuz. Ayrıntılara basıyorsunuz ve bakın indiriliyor. Evet, indiriliyor. Bekliyoruz. Bugünlerde de hava çok rüzgarlı ya. Yaz geldi de <clears throat> rüzgar esiyor şu an. Neyse, devam ki. Evet, indirildi. Sonra arkadaşlar Play Store'u açacaksınız. Ben açıp geliyorum. Ve arkadaşlar Play Store'u açtığımızda ara kısmına basıyoruz. Ve burada şey indireceğiz. Ziya bu dosyayı indireceğiz. ZArchiver diye bir dosyayı indireceğiz. Sonra o dosyayı indirdikten sonra aç diyorsunuz. Sonra arkadaşlar e, indirenler dosyasından hani o şeyi indirmiştik ya map'i. O map'i buluyorsunuz. Evet, ben buldum. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Görüntüle diyorsunuz. Ve şu iki tik işaretine basıyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz. Sonra bu ikisini kopyalıyorsunuz. Sonra cihaz hafızası Android data'ya basıyorsunuz. Sonra en aşağı geldiğinde bakın P B S U yazıyor. Buna basıyorsunuz. Files ve Maps'e basıyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buna bastığında ee, direkt böyle yükleniliyor. Ve artık bitti arkadaşlar. Oyuna girip geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar, ana ekrana geldik oyunun. Şimdi buradan direkt basıyoruz. Ee, araçları seçeceğim. Ee, Mercedes-Benz Jetta olsun, bu mod olsun. Ee, buna basıyoruz. Geç. Ve evet, map'imiz yüklenmiş arkadaşlar. Ee, buna şey buna basıyoruz. Sonra hangi rota istiyorlar? Ee, normal seç işte. Ben geliyorum. Bu reklamlar da hiç bitmiyor vallahi ya. Neyse. E arkadaşlar, bakalım yüklensin, yüklensin, yüklensin. İşte map'imiz çalıştı arkadaşlar. Bakın map'imiz çalıştı. Çok güzel. Yolcu da alabiliyorsunuz. Bayağı bir iyi. Mesela yolcu alayım. Gel. Yani mod çalışıyor. Haberiniz olsun. Neyse. Modumuz dolayısıyla çalışıyor arkadaşlar. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince videolar çekiyorum zaten. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.